Gelen var mı?
Bir takım bizimle beraber geliyor.
Var. Tamam ben gözleme iniyorum, haberiniz olsun.
Acilen ben laboratuvara iniyorum. Geldiler.
Oha!
Çekil çekil çekil. Ya bu kim?
Abi kilitlendi oyun.
Kaçıyorlar.
Adam karşında.
Da ya.
Arkandayım abi, oyna. Tamam geç kavra geç. Yakacağım onları şimdi.
Aziz.
Nasıl düşmez ya? Bir baygın daha.
Şu tarafta vardı Aziz.
Geliyorum size kardeş canlar, geliyorum. Geliyorum kardeşlerim.
Çok sağlam kasıyor.
Aynen.
Bir takım bitti burada.
Süpersin. Beyler C'lerde var ya kıyametler kopuyor. Hele şurada var ya.
Marked a location.
Oynuyorum abi ben.
Beraber oynarsak Aziz bunların ağzına sıçarız. Bak söyleyeyim ben sana.
Aynen aynen, gelin. Gelin abicim.
Birini baydım.
Baygını çektim İlbi abi.
Bırak bırak gel kardeşim, bırak gel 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 gel.
Lan çaldılar lan.
Çektim çektim, ben çektim.
Geldim.
Çalmadılar.
Sen mi çektin ha?
Evet.
Okey. Aziz ben bu ele geçtim.
Marked a location.
Ha görüyorum adamı.
Abi önünde adam var.
Şurada şurada şurada.
Marked a location.
Infoyu attım size.
Gördüm evet. Nurlan gel benimle.
Seslerdi adam seri.
Arkada baydım. Çektim.
Çek abi.
Abi hepsi nasıl bakıyor salak gibi.
Bomba yok işte olsa. Nurlan.
Headshot'ı var abi C'de.
Abi vallahi
Çıktığınızda
Bomba çektim.
görüyorum.
solda. Hayır lan.
Pusuyormuş. Çok takılıyor bir de.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Çek abi, çek çek çek.
Buraya bir buraya bir buraya bir buraya bir buraya bir buraya bir yukarıda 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 seçme seçme.
Çek abi, çek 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 çek.
Adam
Çek adamsın, çek.
adam.
Var ya içimin yağlarını erittin ha şu an. Adam ölümüne çekiyordu.
Abi şu an öyle bir yere pusmuşum ki.
Aa şey Nova dolu İlbi abi, arabalar var orada.
Aynen dolu dolu dolu.
Oynayalım mı?
No, no, yok yok yok.
Oynayalım ama pusalım
Alan
Bence oynayalım.
bak. Bence pusalım beyler, çıkacak
Pusalım.
alan
onlar. Sen Nova'yı kesin gördün mü Aziz'im, dolu mu?
Valla skinli bir araba vardı Nova'nın başında. Konteynerlerin hemen yanında.
Tam gördün mü?
Efendim adamın şahsen kendisini görmedim.
alacak.
Araba gördüm.
Ben de
Aha.
Ya ne alaka ya?
Abi bas.
Ya botunu sikeyim.
La dur vuraydık la onu botla.
CS adamı CS.
Bottu bot, gördüm adamı ya.
Adam var, adam var.
Nerede?
Ne oldu lan?
Sağda.
Aynen adam var.
Git git git. Oğlum ben niye görmüyorum?
Bu AFK mı? Aa az öncekiler ha. Şey.
Al aracı gel abi.
Burak abinin vurduğu kişiler bunlar.
Araç soldan.
Dilip güzel.
Dön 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 dön. Dön.
Arkamızda arkamızda.
Dön arkasına geç. Dön dön dön.
Bas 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 bas.
Git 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 git.
Oha çüş. Gel gel gel.
Ölmüşler la hepsi iyi.
Ben bir mi iki mi ne vurdum burada? Biri vurmuşum, biri vurmuşum ya.
Bir tane ben aldım sadece. Oy kastı.
See you.
Oo yandı yandı. Su şehri dolu sağ taraf. Sen sollu git abi.
Aynen. Sollu git Burak.
Tamam tamam.
Tepeden git dedim. Tepeden soldan. Heh. Su şehri full ya. Görüyorum adamları.
Aa araba var. Adam da içeride.
Aynen. Çık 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 sen alana git.
Abi ilgilenebiliriz aslında bunlarla. Ama şeye
Alan
Ama işte.
gidelim.
dışı be.
Bak haritaya bakın. Köprüden geçelim abi. Şuradan gidip şu tepeden bekleyelim onları.
Aynen onlar gelecekler zaten. Aynen.
Aynen şu tepede bekleyelim onları. O su şehrinin çıkışındaki köprü ya.
Oy elim dolu. Maksat alana da yakın oynayalım.
Evet evet.
Çıkışı mı yoksa ikinci mi?
Dur size şey yapayım abi. Net.
Araç geliyor karşıdan gördünüz.
Aa, araç önden araç geliyor. Git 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 git.
Bas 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 bas. Bas abi gir diplerine.
Bas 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 bas. Sağla sağla sağla. Oğlum bunu kim öldürdü la?
Tek miydi bu?
Ben vurdum.
Şuradan araç geliyor beyler. Geliyorlar karşıdan yoldan.
Yok yok.
Burak kenardan karşılarına çık.
Geliyor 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 geliyorlar.
Kenar. Hayır gitsene sağdan.
Abi burayı ben sürüyorum ben.
Kulübenin orada durdular.
Ha pardon.
Tepeden vuralım onlara.
Ha durmuşlar. Dur kanka dur kanka tarayalım.
Aman avradını. Niko geri çık Niko.
Sis at. Piklemeyin abi. Sis atın piklemeyin. Burak.
Burak abi ne yapıyor?
Burak.
Aa, pardon.
Baygınların var kanka pikleme diyoruz.
Oo iki kişi daha geldi oraya.
Ha.
Az biraz sağa geç.
E tabi.
Tamam güzel güzel. Nolan bana içecek versene. Hadi bas şu zıkkım kiti ya. Çok geç basıyor.
Abi aracı alın gidelim ya. Oraya basalım ya.
Abi siz basın ben support koyayım size tepeden.
Güzel.
Baygın çektim abi.
Kulübe arkası.
Bombala bombala bomba. Burak araç sende ha. Araç sende ha Burak.
Basayım mı araçla ben?
Yok yok araca şey yap alana kaçacağız.
Bunlara oynamayacak mıyız İlbey abi?
Oynayacağız ondan sonra alana kaçacağız diyorum abi.
Tamam gelin. Ben oynadım bile.
Kulüp arkası mı kesin mi?
Ben supportluyorum.
Kulübenin arkasındaki eğimdeydi en son.
Vallahi ağaçta ben birisini gördüm şu ağaç.
Bak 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 önümde.
Şu ağaçta, şu ağaçta var.
PS'si var. Tamam bitti. Beni tutun, beni tutun.
Aracı getiriyorum.
Ben düştüm İlbey abi, beni alsana.
Aracı getiriyorum.
Aga be son bir salise ya.
Aracı al getir. Aa, araç var burada.
Abi adamlardan yakıt çıkması lazım. Yakıt yok.
Var bunların arabası var var.
Burada var var araç var burada. Tesla var. Gidelim tamam beyler bırakın.
Yeleğim düştü benim.
Gel bin araca.
Niko abi gel. Niko abi. Niko abi.
Biz araçla buradan geçmemiz gerekiyordu.
Bu ne lan amına koyayım.
Niye durduk orada onu anlamadım. Şuradan şöyle gelmemiz gerekiyordu bak.
Ama ikinci takım da geldi abi, arada kaynayabilirdik ha.
Tamam işte bak şuradan arkalarına geçecektik kanka. Buradan vurarak geçecektik onlara. Neyse iyiydi iyi. Karşı tepemiz dolu herhalde ya.
Şimdilik şu sağda duralım isterseniz. Beklemeyelim ya, gelin arabayla adam arayalım.
Tamam. Gezelim aynen ya.
Aracın canı kötü kanka ya.
Olsun olsun yeri var.
Gördün mü?
He, araç kötü. Cover'lı şey yapın ya sürün aracı bırak. Drop'tan yelek kask alalım ya boşa gitmesin.
Aa biri birini yumrukladı la. Aa Aziz şu tepedeler.
Dursana şu şeyi alalım.
Drop'u alalım ya, boşa gitmesin.
Attığınız kask bile benimkinden iyiymiş ya.
<laughs> Kastı.
İlbi abinin yeleğini görmen lazım. Ambulans freni gibi kıpkırmızı.
Kastı. He ya.
Ya.
Bence alttaki balkonludalar.
Aynen. Aa burada burada köşede.
Aha duvarda duvarda.
Sıkın abi. Direkt öldü. Oy kastı yine.
Çatladı ekip ya bunlar. İki kişi. Bak kim daha Allah'ım.
Yok yok, kapı kendisi atıyor abi.
La kanka çıkacağım, sen altındasın.
Karşıdan geliyorlar.
Hangi karşı? Aldım.
Bir kişi mi?
Evet ama bayıldı. Zaten toptan da iki kişi kalmıştı.
Aha.
Çok vurdum ona, çok vurdum. Kaya arkası.
Aziz saldım sana. Arkandayım Aziz, saldım sana, arkandayım.
Tamam abi.
Niye sıkıyorsunuz, adama salıyorsun.
Niko'yu alsana. Bu değişik bir insan ya.
Kardeş.
Bu saatten sonra ilerleyemem.
Aldım ben Niko'yu.
Ona bir smoke atıp kör edeceğim onu. Tabii başarılı olursa. Keskin nişancısı var.
Solu sisledi. Sola kaçacak büyük ihtimalle.
Ne oldu?
Ben attım hep ya şeye.
Ha.
Burak açıkta.
Niko'yu alıyorum ben.
Sıkmıyorum ha, gitti şuradan.
Çok vurdum ya.
Güzel, arkandayım. Ben vursam ölmüştü. Sıkmadım.
Fark ettim abi. Ha kaçıyor.
Araca bindi pezevenk. Kaçsın kaçsın. <laughs> Görüyorum, sık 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 sık. Araca bir iki tane sıkıyor. Allah'ım kaçtı köpek. Gel gel alana gel kanka.
Bu bizi oyalayacak gibi ya.
Aynen gel gel alana gel. Gel, kendisi çıkacak zaten.
Bak buraya gitti.
Gitsin gitsin. Aa, görüyorum onu.
Hala gidiyor. Şuraya doğru. Oha nereye gidiyor la bu adam?
Geçsin bırak, gel gel. Gel. Biz alandayız, aracımız da var.
Herhalde ne kadar yaşarsam o kadar çok artı kafasıyla oyalanıyor.
Aziz M24'ü vereyim mi?
Ha.
Olur abi.
Bu yaklaşmayacak anlaşılan ya.
Büyük ihtimal.
8 scope verebilirim.
Var var, hepsi var orada.
Attım.
Hı.
100 tane mermi almış psikopat Burak abi şey için, M24 için.
Yok la AK'de var ya. Direkt hızlı olsun diye attım.
Ha. E bu göstermiyor ki.
Göstermesin. Çıkacak ortaya zaten. Ya sen çok ortada gezme, çekmesin.
Ya da alana verecek.
Ya da alana verecek. Bırak, puan kasıyoruz ne güzel.
Şu tepe arkası büyük ihtimalle ya.
Şu an beni izliyor, kafama vuracak, çekecek beni.
Ciddi misin? Görüyor musun adamı?
Yok.
<laughs>
<laughs> Şey alıyor, böyle hissediyorum.
Makine karşımda durdu.
Nerede?
Şurada.
Tam oradaysa vururum onu.
Ama niye şey yaptın? Dur geliyorum sana. Ah, benden ayrı niye gittin?
Bu tarafa.
Nurlan hani magların?
Karşımda ve yerde.
Bu harbiden psikopat ha.
Vurma adamı, vurma.
Tamamdır.
Helal.
<laughs>
<laughs>
Artı 28.
Kaç kilimiz var? 11 İlbey abi.
Bende 7 var.
9 ben 20. 7 Burak abi 27. 7 de şey Nurullah abi 34. Güzel.
4.
Çok iyi lan.
Hasarlar da iyi. Çok iyi.